Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri, herkese merhabalar, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Borsa İstanbul'da çok az insanın fark ettiği sessiz bir dönüşüm başlıyor. Faizler düşecek, para yeniden harekete geçecek. Yatırımın yönü tamamen değişecek. Peki bu dönemde kim kazanacak? Panikle satanlar mı yoksa fırsatı erken görenler mi? Bu videoda sana sadece borsanın yönünü anlatmayacağım. Aynı zamanda iki bin yirmi beşin sonuna kadar en çok takip edilmesi gereken sektörleri ve hisseleri detaylarıyla paylaşacağım. Ama asıl bomba ne biliyor musun? Videonun sonunda kendi yatırım yaptığım, sermayesi düşük, karlılığı yüksek ve lotu az olan, önümüzdeki süreçte büyük rally yapmasını beklediğim altı özel hisseyi seninle paylaşacağım. Ufak bir introdan sonra karşınızdayım. Değerli Haplı Bilgiler izleyenleri, Borsa İstanbul'da yeni bir hikaye yazılıyor. Faizler düşüyor, yatırımın yönü değişiyor dedik. Peki bu dönüşümde ne yapacaksın? iki bin yirmi beşin sonuna dönüp baktığında keşke bu videoyu daha dikkatli izleseydim mi diyeceksin, yoksa iyi ki bu hisseleri erkenden aldım diyenlerden mi olacaksın? Bugün sana sadece birkaç hisse söylemeyeceğim. Bugün sana neden şimdi alım zamanı olduğunu, faiz indirimleriyle birlikte öne çıkacak sektörleri ve büyük yatırımcıların nereye baktığını anlatacağım. Değerli dostlar, Türkiye'de yüksek faiz döneminin sonuna geliyoruz. Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası artık sinyalleri verdi. Yılın ikinci yarısında faiz indirimleri başlayacak ve ard arda devam edecek. Bu sadece faizler düşüyor demek değil. Bu paranın yönü değişiyor demek. Bugüne kadar mevduatta, faizde, altında, dolarda duran para yeniden üretime, yeniden borsaya akacak. Yani nakitte bekleyenler yavaş yavaş fırsat kaçırmaya başlayacak. Çünkü düşük faiz G O hisselerine, sanayiye, ihracatçıya can suyu demektir. Şimdi sana iki bin yirmi beşin sonuna kadar gözünü ayırmaman gereken sektörleri ve bu sektördeki potansiyeli hisseleri anlatacağım. Birinci sektörümüz gayrimenkul yatırım ortakları. Faiz düştükçe insanlar ev aramaya, şirketler arsa yatırımı yapmaya başlar. Ama senin fırsatın evde değil, borsadaki iskontolu G O hisselerinde. Daha önceki videomuzu izlediyseniz N A T iskontosuna göre en iskontolu olan şirketlere baktığımızda Emlak Konut, Hilal Gayrimenkul, Halk Gayrimenkul, Singeo gibi şirketler vardı. O videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İkinci sektörümüz bankacılık sektörü. Faizlerin kademeli bir şekilde düşmesiyle beraber bankacılık sektörüne para girişlerinin de devam ettiğini, güçlü bir şekilde fonların banka hisselerini aldığını görebileceksiniz. Keza geçtiğimiz aya baktığımızda Akbank, Yapı Kredi Bankası, İşbank'ta ciddi para girişleri görüyoruz. Üçüncü sektörümüz ise ihracatçı sanayi devleri olacak. Tabi elbette faiz düşer Üretim hızlanır, sanayi canlanır diyoruz ama bu kademeli olacak. Yani aslında hisse senedi fiyatları dipte olan hisseleri bulmaya çalışacağız. Burada dikkatleri üzerine çeken şirketlere baktığımızda Tüpraş, Ereğli, Şişecam, Kardemir'de, işte Türk Hava Yolları, Pegasus, Ford Otosan, Enkai gibi şirketler öne çıkıyor. Tabii bir de bunun yanında ekstradan büyük fonların portföylerine giren hisseleri de takip etmek gerekiyor. Son zamanlarda para girişiyle dikkatleri üzerine çeken şirketlere baktığımızda tabii detaylı videosunu önümüzdeki günde çekmeye çalışacağım. Aselsan, T A V Havalimanları, Ereğli, Ak Bankası, Yapı Kredi Bankası, Tüpraş, Saul gibi şirketler şu an büyük fonların ciddi şekilde alım yaptığı hisseler olarak dikkatleri üzerine çekiyor. Yani daha doğrusu yabancı yatırımcılar gelmeden yerli fonlar tarafından sessizce toplandığını söyleyebiliriz. Bu hisseler şu an için sessiz olabilir ama bu sessizlik fırtına öncesi sessizlik olduğunu düşünüyorum. Peki ne yapacağız? Her hisseden mi alacağız? Tabii ki hayır. Değerli dostlar, burada mesele şirketin bilançosuna bakmak, geleceğini okumak, stratejiye sadık kalmak, sepet yapıp riskini dağıtmak, her alımda bu hisseyi bir yıl tutabilir miyim diye kendimize soru sormak. Videonun sonunda dediğim gibi küçük small cap dediğimiz sermayesi, karlılığı ve büyüme potansiyeli yüksek olan şirketleri de paylaşacağım. O yüzden videonun sonundaki o listeyi mutlaka takip etmenizi rica edeceğim. Değerli dostlar, dediğim gibi yeni bir döneme giriş yapıyoruz. Faizler düşerken fırsatlar yükselecek ama bu fırsat yalnızca gözü açık olanın olacak. Ve bu hafta alım yap ki iki bin yirmi beşin sonunda iyi ki diyenlerden olabilesin. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara kendi takip ettiğin hisseleri yazmayı unutmayın. Birlikte büyüyoruz, birlikte kazanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Burada hayat başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu. Sen ne güzel bulursun gezsen Anadolu'yu, dertlerden kurtulursun gezsen Anadolu'yu.
Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var, ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Burada hayat başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.